Olsun yani. Mesela alakası yok.
Valla aynen aynen.
O de yerde yatıyor.
İyi valla yaptı.
Bilirsiniz içeri ama şikayetim yok.
Yani millet diyor ki gel bizim sırtımdan
Bir, iki, üç, dört, beş tane.
Beş tane.
İki tane olsa, üç tane olsa daha rahat olur.
Yani bir odada, bir, bir oda en fazla iki kişi olması lazım.
Evet.
E bu çocukların sağlığını peki. Sen abi onunla ilgili sen açıklama da yap.
Hiç güzel değil.
Yani şimdi bir şey değil mi?
Hasta çok olduğu için.
Sağlıklı çocuk bile hasta oluyor öbür çocuktan, evet.
Yani sağlıklı insan hastalanıyor yani bu kadar.
Çoğu çocuk sağlam geliyor, hasta gidiyor.
Bunu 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 dile getirmezseniz kim dile şey yapacak?
Tabii.
Kim şikayet edecek?
En azından belki
Sesini çıkarmasan.
Ya biz ben biraz önce Sa Sağlık Bakanlığı'yla görüştüm.
başka bir hastane yaparlar. Ama büyütürler yani.
Tabii.
E şimdi diyecek han nerede? Biz tele, yani şey yapacağız diyecek öyle bir şey yok. Biz ama basın, basın olarak takip ettik mi adamlar diyecek al size bakın fotoğraf, video.
Tabii. Tabii. Tabii var. He. Demek ki oluyor.
Ya.
Şimdi oradakiler diyecek yok böyle bir şey yok ama bak gördüğü zaman.
Ya. Fotoğraf olsa video olsa bir şey yapamam.
Abi şuradaki zaten şu an durumu görüyorsunuz. Yani bir odada beş çocuk yatıyor. Bir de şey gelince e, yerde e, daha da fazlalaşıyor
Bazen onlar daha fazlalaşıyor değil mi? Daha da fazlalaşıyor.
Tabii ki.
bazen. Şimdi şunu öyle itiyorlar, altıya da çıkarabiliyorlar.
Şöyle, şöyle itiyorlar, bir tane oradan yatak koyuyorlar.
Mesela şimdi herkesin ziyaretçisi geldiği zaman oda almıyor.
Hı.
Oda almıyor. Çünkü her ziyaretçi bir kişi gelse zaten odada beş kişi var. Ziyaretçiler de beş, on on beş kişi buluyor. Sıkıntı oluyor yani. En azından
Çocukların, çocukları niye yerde yatırıyorsunuz?
yer olmadığından dolayı yer, yerde yatıyoruz.
Yer olmadığı için.
Daha dün yoğun bakımda yer olmadığı için bize bu tarafa aldılar. Ondan sonra tekrar sonra yoğun bakıma aldılar. Yer yetersizliği yönünden.
Bir de sağlıklı çocuk yani hasta çocuktan hasta kapıyor öyle gidiyor.
Ha. Yetkililer